Selam dostlar. Bugün sıra dışı bir evcil hayvandan bahsedeceğim, kirpi. Hani şu dikenli ama içten içe pamuk gibi olan minikler var ya. Evet, onları evde beslemek mümkün ama biraz çaba istiyor. Öncelikle ona VIP bir yaşam alanı lazım. Yok öyle ayak altında yaşamak. Rahat bir kafes, yumuşacık zemin, bolca gizlenme alanı, çünkü kirpimiz gececi. Gündüzleri uyur, gece sahne onun. Beslenme kısmı biraz şeflik gerektiriyor. Kirpiler protein seviyor, un kurdu, düşük yağlı mama falan ama sakın çikolata vermeyin, sonra kirpi değil çılgın bir topaç olur. Ve unutmayın, kirpiniz zamanla size alışır. İlk başta dikenlerini gösterse de, sevgiyle yaklaşırsanız kalbini kazanırsınız. O dikenlerin altında bir sürü sevgi saklı. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın, yoksa kirpi gece gelip sizi dürter.